1, 2, 3, yırtın! Herkese merhaba dostlar, kardeşlerim. 2 haftadır sizlere video çekemedik çünkü bayram vardı. İşte bayram tatili yaptık biraz, kurban falan. Sonra biraz gezi yaptık. Sizlere video çekemedik. Ve şu anda yine toplandık ve motorlarla gazlamaya çıkacağız. Ekip tamamlandı. Yeni yeni kardeşlerimiz de var. Şu anda toparlanıyoruz. Birazdan sürüşe çıkacağız. Yeni yeni motorlar da katıldı artık aramıza. İnşallah güzel bir sürüş olacak. Kazasız belasız sürüşümüze çıkacağız. Birazdan sürüşü de çekeceğim sizlere. Şimdi hareket zamanı. Uzun süredir sürüşe çıkmıyorduk. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bitirim ikili. Kaçma başkanım. Eski başkanım.
Bitirim ikili.
Evet.
Buyurun yine pompon elimizde.
Pompon yine elinde abi. Ne düşünüyorsun?
Buyurun.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Yani o kadar çok şey düşünüyorum ki şu anda. Hangisini söyleyeyim?
Biraz ağzına yaktı.
Ya bu pompon olunca böyle şey oluyor. <laughs> Şimdi sürüş yapacağız.
Tamam.
Hep beraber süreceğiz.
Ya uzun zamandır sürüş yapmıyor dediğimiz gibi.
Sonra ne yapacağız?
Benzin fiyatları düştüğü için biraz dedik kampanyadan yararlanalım.
Bir yanda benzin fiyatları düştü, motor sayısı arttı.
Bir de bir sürüş yapalım.
Evet. Çok etkisi oldu. Benzin fiyatlarında buradan yetkililere sesleniyoruz. 1 lira daha indirim yapsınlar. <laughs> Daha çok süreceğiz. 1 liralık fazla.
Ya bir de biz normalde yakıt yükseldiği zaman skuterla geziyoruz. O yüzden çekim yapmıyoruz. Böyle olduğu zaman <laughs> rahat yapabiliyoruz yani.
Burak Bey ne diyorsunuz?
Ne diyorsunuz Burak?
Yakıt düştü.
Yakıt çok düşük. Biraz biraz zam yapmaları lazım.
Çok düşük.
Ne oldu ama biliyor musun?
<laughs>
Bak insanlarda sosyal bir şey oldu. Önceden yakıt 7 liraydı.
Şimdi 20.
25'e çıktı ya, 1 lira indirim yaptım. Adamlar bize bıçağı bu kadar soktular.
Evet.
Ondan sonra şu kadarcık geri çektiler.
Geri çektiler.
Siz de zannediyorsunuz ki bıçak daha içimizde hakikaten.
Şey işte bu. Çok soktun az çek.
Hüseyin. Ne kadar soktular?
<laughs> Çok soktular başkanım. Şu yakışıklı kardeşim nerede? İşte burada. Her zamanki gibi. Evet yakışıklı kardeşim, ne söylemek istiyorsun uzun bir aradan sonra? En son Şile'de beraberdik.
Uzun bir ara değil. Biz her gün motorun üstündeyiz. <laughs> Binmeyenler için uzun bir ara olur. Ben her gün motorun üstündeyim. Bana uzun olmuyor.
Doğru söze
Doğru söze ne denir başkanım?
şapka çıkartılır.
Ama şey de söylesin, motoru gene değiştirdi.
Motoru değiştirdik.
Parası var, değiştiriyor.
Para var, huzur var. Bak adam hiç mazot derdinde, benzin derdinde mi?
Parası var, değiştiriyor. Ucuzladı, o da farkında. 1 lira.
Yapıyorum. <laughs> Ve veriyorum mikrofonu.
Hemen senin motoru kime verdik?
Ergüven'e.
Ergüven. Yeni motor hakkında ne düşünüyorsun kanka?
170 kilometre 350 lira arkadaşlar. Satılık Volusia var.
Aslan besleyen yemini düşünmez dostum.
Yok.
Niye?
Yani öyle diyorduk. Hep bu düşüncelerle yola çıktık reis. Olmuyormuş, öğrendik. Düşünüyorsun yani.
Şimdi yavaş yavaş hareket edelim mi?
Ama bak benzinlikten çıkınca hepsini unutuyorsun tabii.
Değil mi? Biraz gazlayınca.
Tabii benzinlikte ulan nasıl yaparım falan, ona satabilir miyim cart çurt. Hop bir çalıştırıyorsun baba, tertemiz. Sonra ya sen ne diyorsun, tüm düşüncelerden böyle arınıyorsun.
O egzoz, kobra egzoz.
Bak sıyrılıyorsun böyle birader.
Bak mesela canlı örneği. Kaç litre benzin kaç para?
Canlı fişi göster.
O ne?
Ama ne yapıyoruz?
Kaç kilometre?
Biniyoruz.
Kaç kilometre bu?
Bu mu kaç kilometre?
Kaç kilometreye verdin bu parayı sen?
Ben mi?
Ha.
Abi sen kaç litre almış?
2 lira yakıyor.
2 lira mı yakıyor şu anda sen?
Ne?
İyi abi yani.
3 lira yakmazsa hatırım kalır.
Öyle mi diyorsun?
Zaten haftada 1 milyon bir şey olmaz ya.
Kim diyor?
<laughs> Şimdi plan yapılıyor. Gördüğünüz gibi nerelerden gezelim. Güzel güzel insanları nasıl aramıza katabiliriz? O düşünüyor. Onun planı ve gazlamaya çıkacağız. Bak sinsi sinsi gene konuşmalarına bak. İsrail gibi bu Ahmet var ya, tam bir İsrail gibi. Ortalığı karıştırıyor, geri de aradan çekiliyor. Bak gene aradan çekildi.
Bak geliyor.
Ortalığı karıştırdı, aradan çekildi. İsrail ya.
İyi kanka, senden ne haber?
Oo.
Rock'n'roll dostum.
Rock and roll, rock and roll.
Lanet olsun.
Bu ne abi?
Ne söylemek istiyor? Bu mikrofon abi.
Mikrofon mu?
YouTube'a çekiyorum.
Punkiz ne yapıyoruz kanka?
Kanka canlısın sen ya. Türk Chopper'ın vazgeçilmezi.
Rock'n'roll.
Rock and roll.
Rock'n'roll kanka.
<laughs> Rock and roll kanka.
Tanısana kendini, isim soy ismini.
Ben Punk Kenan.
İşte bak kendini. Ne Kenan?
Punk Kenan.
Punk Kenan. O dövmelerini de göster Kenan Bey.
Takılırız.
Oo. Süper. Şimdi biz yavaş yavaş hareket haline geçiyoruz arkadaşlar.
Ben de
Yola çıkmadan önce yol kaptanı kimler sırasıyla gidecek sırayı ayarlıyor. Şimdi hareket zamanı.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Şimdi kardeşlerim <clears throat> güzel bir gazlama yaptık.
Way back a year ago.
Biraz gezdik. Çok güzel bir turlamaydı gerçekten. Zaten bizim kurallarımız var biliyorsunuz. Sollarken veya fermuar şeklinde tek gitme, bunların hepsini gördünüz zaten. Şu anda Görükle'deyiz. Görükle'de biraz dinleneceğiz. Çay falan içeceğiz. <clears throat> Sonra tekrar gece sürüşü yapacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bursa'daki arkadaşlarım veyahut da Türkiye'nin hangi ilinde olursanız olun. Eğer biraz motor merakınız varsa, eğer biraz chopper sevginiz varsa, hangi ilde olursanız olun, herhangi bir Türk chopper'a gidiyorsunuz o ilde. Ben katılmak istiyorum dediğiniz zaman koç sizi karşılar, kuralları anlatır, misafir eder. Ondan sonra bizim aramıza girebilirsiniz inşallah. Tabii bunların belli bir kademeleri var. Bunları size koçlar anlatır genellikle. Çıkın çıkın gelin. Her gün ailemiz daha da kalabalıklaşıyor. Kalabalık oluyor pardon. Ve şu anda mesela hiç tanımadığınız bir kişi motorunu Getirdi. Yani adam tanışmak istiyor, sürmek istiyor. Motorlar tek tadı çıkmıyor. Her zaman bir grupla çok mükemmel oluyor. Ama yani çeşitli çeşit gruplar var. Size hangisi yakınsa, hangisini size yakın hissediyorsanız ona gidin. Ama bir grubu iyi olun yani. Bu bir aşktır. Yine söylüyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.